Selam. Koştuktan sonra olmadı. <laughs> Selam. Koştuktan sonra hep neler yapabiliriz diye soruyorsunuz. Biz sizin için koşuyormuş gibi yaptık ve şimdi onları yapacağız. Öncelikle sıkışan omuzlarınızı birazcık rahatlatmak için gövdenizin üstünden başlayabilirsiniz. Bacaklarınızı kalça genişliğinde açıp ellerinizi birleştirin. Önce iyice bir yukarıya doğru iyice açın sırtınızı. Ellerine doğru bak. Bunu yaparken bacaklarının üstünü ve kalçanı da sıkmayı unutma. Yavaşça sağa doğru git. Tekrar merkeze gel. Yavaşça sola doğru git. Tekrar merkeze gel. Kollarını öne doğru uzatıp sırtını bir kedi gibi dışarıya doğru iyice ittir. Güzel. Koşu sonrası daha çok yoğunluk bacaklarınızda oluşacağı için ve laktik asit birikmesini engellemek için bacaklarınızı iyi esnetmeniz daha önemli. Bir yerden destek alabilirsiniz. Çevrenizdeki materyallerden yararlanabilirsiniz. Gel derim böyle. Bir elinizi ağaca koyup bir bacağınızı yakalayın. Ve bacağınızı iyice arkaya doğru çekmeye çalışın. Bacağınızın üstünde iyi bir gerilim hissedene kadar devam edin. Diğer bacak. Güzel. Bıraktınız. Bacaklarınızı iki yana doğru açıp biraz burada büyük açabilirsiniz. Yere doğru eğilin. Bunu yaparken kalçanızı çok arkaya kaçırmamaya çalışın. Ve içeriye doğru küçük küçük gövdenizi yere doğru yaklaştırın. Her nefes verdiğinizde biraz daha derine doğru girin. Bu tekrarların hepsini 15-20 tekrar yapabilirsiniz ya da süre tutabilirsiniz. Biraz dinamik yaptıktan sonra en son noktada birazcık kendinizi kalıp zorlayabilirsiniz. Daha statik bir esneme yapabilirsiniz. İki elinle bir bacağına doğru git. Göğsünü uyluğa doğru, quadricepsinize doğru yaklaştırmaya çalışın. Gir derin iyice içeri. Yavaşça ortaya gel. Ellerinizle yerden destek alın. Diğer bacağına doğru gir. Bacaklarınızın arkasını ve iç kısmını iyice açmaya çalışın.
Tekrar ortaya gel. Yavaşça bacaklarını topla. Bir bacağınızı öne doğru alıp ayak parmak uçlarınızı kendinize doğru çekin ve düz olsun. Yine göğsünüzle bacağınıza doğru yaklaşın. Ayağınızı burada flex'te tutmanız önemli. Bacağınızın alt kısmını iyice açmaya çalışın. Yaklaşabildiğin kadar yaklaş. Yavaşça bırak ve bacağını değiştir. Yine göğsünü iyice bacağına yaklaş. Arkadaki bacağınızı bükülü de tutabilirsiniz. Daha derine girmek için gergin de tutabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız. Güzel. İki bacağınızı yan yana koyun. Ayaklarınız birbirine yaklaşsın. Dizlerinizi bükerek el parmak uçlarınızı ayaklarınızın hemen önüne yerleştirin. Sırtınızı, omuzlarınızı ve kürek kemiklerinizi iyice geriye doğru çektikten sonra mümkünse sırtınızı bozmamaya çalışarak her nefeste bir bacağınızı düzeltmeye çalışın. Aldığınızda rahatlatın ve verdiğinizde tekrar düzeltin. Bunu da yine bir dakika boyunca yapabilirsiniz. İyice bacaklarınızın arkasındaki rahatlamayı hissedene kadar. Birkaç tekrar tek tek yaptıktan sonra ikisini birden deneyin. Dizlerini hafifçe bük ve düzelt. Nefesini verirken düzelt. Ve sırtınızın pozisyonunu çok bozmadan. Son bir iki tane daha. Güzel. Eğer dizlerinizi yere koyabileceğiniz bir yer varsa, çim bir alandaysanız, salyangozlar yoksa, bir dizinizi birazcık kalçanızın gerisine doğru alın. Yavaşça kalçanızı ve uyluğu yere doğru bastırın. Her verdiğiniz nefeste içeri doğru daha da derinleşerek güçlü hamleler yapmaya çalış. Yine 10-15 tekrar bunu yaptıktan sonra öndeki ayağınızı flex'e getirerek, bileğinizi kendinize doğru çekerek arkadaki topunuza oturup bacağınızı düzeltin. Yine burada da öne doğru bir esneme yapabilirsiniz. Bacağınızı değiştirin. Yine önce kalçanızı içeriye doğru her nefeste bastırın.
Koşu sonrası vücudunuz sıcak olduğu için kaslarınızı daha esnek hissedebilirsiniz. O yüzden sınırlarınızı zorlarken dikkatli olmanızda fayda var. Yavaşça geriye. Öndeki bacağına iyice yaklaş. Bunları daha uzun da tutabilirsiniz ki uzun tutmanızı en azından 7 dakika, 8 dakika bunları devam ettirirseniz koşu sonrası bacaklarınızdaki laktik asit birikimini engellemiş olursunuz. Evinize daha mutlu dönebilirsiniz. Geçmiş olsun. Oldu mu? Çok zor bir şey ya. Kamera karşısında konuşmak, gerçekten bir şey yapmak zor. Ha? İyi miydi? Orada da daha da derine inin diyorum ya, derin aklıma geldi. <laughs>